Sayın Dekanım, değerli bilim insanları, meslektaşlarım.
Kanser benim hekimliğe başladığım yıllarda hakikaten çok korkutucu bir hastalıktı. Bizim tanı koyduğumuz hastaların aşağı yukarı %60'ını biz kanserden kaybediyor idik. Ve 2000'li yıllara geldiğimiz zaman kanser tedavisinde ciddi gelişmeler oldu. Bu halk arasında akıllı ilaçlar olarak bilinen hedefe yönelik tedaviler ve daha sonra bağışıklık sistemini uyaran immünoterapiler devreye girdi. Ve biz bundan 20 yıl öncesine göre bugün kanserde yaklaşık %10'luk bir başarıda artış var. Yani dünya ortalaması %45'lerden %55, işte bazı ülkelerde %60'lara yaklaştı. Ama bunun tersinden bakarsanız hala %40'lık bir ciddi bir başarısızlık var. Bu özellikle ileri evredeki kanser hastaları için söylüyorum. Çünkü kanser biliyorsunuz ne kadar erken yakalanırsa, teşhis edilirse o kadar iyi tedavi edilen ve tedavi başarısı yüksek olan bir hastalık. Şimdi 2025 yılına geldiğimizde yeni tedaviler, bu akıllı tedaviler bir doygunluk noktasına ulaştı. Yani bundan 15-20 yıl öncesine göre yaklaşık %10'luk bir başarı artışı sağladı ve bu artık burada kaldı. Daha yukarı çıkamıyoruz. Onun için ciddi daha etkili tedavilere ihtiyaç var. Bunlar için de virüs tedavileri ve gen tedavileri önemli bir aday. Çünkü gen tedavileriyle ve bu virüs tedavileriyle yapılan çalışmaları, klinik araştırmalara baktığınız zaman bilinen bütün tedavi yöntemlerine dirençli ve bu yöntemlerin başarısız olduğu hastalarda bile ciddi %20, 30, %50'lere varan başarılar yakaladığını görüyoruz. Bunu pratiğe çevirdiğimizde önümüzdeki 10 yıl içinde, yani 2035 yılına geldiğimiz zaman bizim bugün %55 çıtasında bahsettiğimiz ileri evredeki kanserlerdeki tedavi başarısı bu %65 hatta %70'lere çıkacak bu viral vektörlerin tedaviye girmesiyle birlikte. Bizim Ankara Üniversitesi Kanser Araştırma Enstitüsü'nde benim ve ekibimin geliştirdiğimiz 4 tane viral vektör tedavi adayımız var. Bunlardan bir tanesi faz 1 klinik aşamasında ve şu üretimleri devam ediyor. Yakın zamanda ekip önümüzdeki yıl faz 1 klinik çalışmasına başlamayı planlıyoruz. Ve bizim vektörümüzün de diğer dünyadaki diğer benzerlerinde olduğu gibi o %10-15'lik kanser başarısındaki artışa katkıda bulunacağını ümit ediyoruz. Çünkü hayvan deneylerindeki başarımız son derece iyi.
İnsanlara uygulanabilir durumda. Bir tanesi bu malign melanom dediğimiz cilt kanserinde, bir diğeri de bu mesane idrar kesesinin tümörlerinde kullanılan vektörler. Bir tanesi bu uçuk virüsüyle elde edilen, biri de adenovirüsle, yani bizim de uğraştığımız adenovirüslerle yapılan bir tedavi. Şu anda ikisi de dünyada kullanılabiliyor. Yani Türkiye'deki hastalarımızda biraz maliyeti yüksek tabii ki. Özellikle bu malign melanomda kullanılan vektörün tedavi maliyeti şu anda piyasada kullanılan ilaçların yaklaşık bir 10 katı civarında bir maliyet var. O nedenle Türkiye'de bizim çok deneyimimiz olmadı. Hastalarda kullanma şansımız olmadı ama özellikle Amerika'da kullanılıyor. Ama bizim tabii ülke olarak bizim buna yatırım yapmamız lazım. Çünkü şu anda geleceğin kanser tedavisi bu viral vektörlerde yatıyor. Onun için bizim şimdiden hazırlıklı olmamız ve üretim tesislerimizi ona göre yapılandırmamız gerekiyor. Çünkü bir 10 yıl sonra biz eğer bu ilaçları da yurt dışından almaya kalkarsak bizim sağlık ekonomimizde çok ciddi kayıplar ortaya çıkacak. Mesela bu immünoterapi dediğimiz bu son geçtiğimiz 10 yılda popüler olan tedaviler, antikorlar kullanılıyor. Ve bunların çok ciddi yan etkileri var. Yani siz damardan bu antikoru verdiğiniz zaman hastaların %1-2'sinde ölüm riski ortaya çıkıyor. Yani bu tedavinin yan etkisine bağlı. Bu viral vektörlerde böyle bir risk yok. Yani kemoterapiden çok daha kolay, hedefe yönelik tedavilerden bizim, yani şöyle söyleyeyim, bizim bildiğimiz yan etkisi en az olan ilaçlar nelerdir? Vitaminlerdir. Hani halk arasında bilinen. Belki kısmen antibiyotikler. Yani antibiyotiklerle vitaminler arasında bir yerde diyebilirsiniz. Yani yan etki potansiyeli açısından. Onun için oldukça güvenli tedavi araçları. O açıdan da bence hastalarımız şanslı olacak. Bunlar piyasaya girdiği zaman çok daha kolay bir tedavi haline gelecek kanser tedavisi. O eski ışın ve kemoterapilerin korkutucu etkisi artık onlarda kesinlikle görülmeyecek.
Tabii aşı tarihi hocamın da bahsettiği gibi Anadolu'da.